Ben Ege Zercan. EKOSENS takımının kaptanıyım. Sinop Bahçeşehir Koleji'nde okuyorum. Benim hobilerim genel olarak kod yapmak, oyun yapmak, aynı şekilde oyun yaptığım gibi de oyunlara resim çizmek. Takımımızda yazılımdan sorumluyum.
Merhaba, ben Muhammed Görkem Arslan, Sinop Fen Lisesi'nde okuyorum. Daha önceden bu konularda deneyimliyim. Takımımızda bu projede elektronikten sorumluyum.
Merhaba, ben Samet Keleş. Ee, Sinop Sarı Saltuk Anadolu Lisesi'nde okuyorum ve takımımızda üç boyutlu programlamadan sorumluyum.
Teknofest Akıllı Ulaşım kategorisinde Karayolları Hayvan Koruma Sistemi adında bir proje geliştirdik.
Bu geliştirdiğimiz proje doğrultusunda hayvan kazalarının en fazla olduğu bölgelerde bariyerlerin üstüne sensörlü bir sistem kurarak bu sistem hayvanı gördüğü zaman hayvana hem ses hem de ışık yollayarak onu uyaracak. Bu sayede hayvanın yola çıkmasını engelleyecek. Ayrıca geçen arabanın veya bir insansa ona da ışık yollayarak insanın orada bir şey olduğunu, bir hareketlilik olduğunu bilmesini sağlayacak ve bu sayede hem hayvanı hem de insanı kazadan korumuş olacak canını.
Teknofest, Teknofest, aklım fikrim Teknofest. Teknofest, Teknofest, sağım solum Teknofest. Teknofest, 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 Teknofest. Milyonların yürekleri, gökyüzünün fatihleri, tam bağımsız Türkiye'min.